Üçlü zigon sehpa 290 TL. Rodos TV ünitesi 449 lira. Yuvarlak badya seti toplam 5 parça, fiyatı 29.90. 28 santim ölçüsünde kapaklı bakır tava 249 lira. Şarjlı el blenderı 380 mililitrelik, fiyatı 199 lira. 170 cc'lik altılı renkli çay bardağı toplam fiyatı 74.95. Kütahya porselenden 24 parça yemek seti, set içeriğinde servis tabağı, çukur tabak, pasta tabağı ve kase var. Toplam fiyatı 450 lira. Yumurta dilimleyici 9.90. 4 katlı sebzelik 117,5 lira. Metal kızartma sepeti 225 TL. Porselen üçlü kavanoz setinin fiyatı 89.95. 24 bölmeli yumurta saklama kabının fiyatı 24.95. Bambu ekmek kutusu 70 lira. Portatif tencere süzgeci 45 lira. Altın yaprak karaf 1000 cc'lik, fiyatı 39.90. İkili tuzluk karabiberlik 4.95. Cam sıvı sabunluklar 5 farklı renk seçeneği var. Her biri 12.90. İkili sufle kabı 39.95. 18 santim ölçüsünde teflon sahan 64.95. 4 parça güveç tencere seti, tencereler 18 ve 22 santim ölçülerinde, toplam fiyatı 350 lira. Mermer desen fritöz tencere 22 santim ölçüsünde, toplam 3 parça, fiyatı 180 lira. Ezine 3 parça peynir bıçak seti 36.90. Paşabahçe oval servis tabağı 27.95. Oval servis tabağı ikili setin fiyatı 77.95. Çift kişilik nevresim takımı 299 lira. Bebek nevresim takımı 155 lira. İlaç kutusu 18.90. 100 mililitrelik sprey yağlık 25 lira. 330 cc'lik seramik kupanın tanesi 19.90. Schafer Türk kahve makinesi 4 fincan kapasiteli, fiyatı 379 lira. 6 kişilik bambu fincan seti 89.90. Kablosuz klavye mouse seti 265 lira.
4 başlıklı saç kurutma makinesi fiyatı 150 lira. Mandal sepetinin fiyatı 9.90. Farklı renk seçenekleri olan rattan sepet tanesi 19.90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz kapaklı ikili hasır sepetin fiyatı 79.90. Katlanır delikli kasa 49.90. Çamaşır sepeti 49.90. Vakumlu ikili yemek kabı 74.90. Porselen fırın kabı 9,5 lira. Benekli cam termos 1 litrelik fiyatı 119 lira. Desenli meşrubat bardağı tanesi 12,5 lira. 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti toplam 24 parça fiyatı 179.90. Paslanmaz kavanoz hunisi 34.90. Plastik kokteyl çatalı toplam 50 adet fiyatı 12.90. Silikon sosis kalıbı 22.90. Farklı renk seçenekleri de olan seramik kahvaltılık tanesi 13.95. 5,5 litrelik banyo mutfak çöp kovası 14.90. Bambu sabunluk 15.90. Emaye çaydanlık üst demliği 1 litre, alt suluğu da 2 litre, fiyatı 229 lira. Tek kişilik yorganın fiyatı 94 lira. Granit fırın tepsisi 26 santim ölçüsünde, fiyatı 65 TL. Granit karnıyarık tepsisi 24 santim ölçüsünde, fiyatı 190 lira. Borosilikat sürahi 144.95. Tencere hunisi 12.90. 4 farklı renk ve desen seçeneği olan çocuk okul sırt çantası 299 lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Lav markasından altılı kahve yanı bardak toplam fiyatı 44.95. Mini rendenin fiyatı 13.90. Üçlü porselen saklama kabı 39.90. Nicer Dicer mutfak doğrayıcı 12 parça fiyatı 120 lira. Dijital mutfak terazisi 1 gram hassasiyetli 5 kilogram kapasiteli olan bu ürünün fiyatı 120 TL. Metal kaşıklığın fiyatı 34.90.
Yumurta dilimleyicinin fiyatı 9.90. Dörtlü kavanoz seti 89.95. Bambu kapaklı üçlü kavanoz seti 36.95. Standlı onlu baharat takımı 180 lira. Oval büyük tepsi 39.95. Lav markasından altılı dondurma tatlı kase setinin fiyatı 69.50. Üçlü baharat seti 9.95. Paşabahçe dörtlü saklama kabı 27.95. Katlanabilir ikili süzgeç 44.90. İkili sefer tası 125 lira. Cam kapaklı emaye tencere 26 santim ölçüsünde 219 lira. Musluklu termos 10 litrelik fiyatı 144 lira. Çelik çay makinesi 2200 watt gücünde 1 litre demlik 1.7 litrelik su ısıtıcı kapasitesi var. Fiyatı 449 lira. Plastik sıvı sabunluk süngerlik fiyatı 28.90. 14 santim ölçüsünde seramik kase 9.95. Bursev ekmek dolabı 34.95. Baharatlık mutfak rafı çam ağacından yapılmış, fiyatı 89.95. 28 santim ölçüsünde mermer desenli şef bıçakları her biri 29.90. Sinbo kahve ve baharat öğütücü 250 lira. Titiz üçlü baharatlığın fiyatı 29.90. Farklı renk seçenekleri de olan katlanır rendenin fiyatı 19.90. Havlu peçeteliğin fiyatı 36,5 lira. Premier su ısıtıcı 1.7 litre kapasiteli 1800 watt gücünde fiyatı 299 lira. 4 katlı metal sebzeliğin fiyatı 199,5 lira. Vakum kapaklı üçlü saklama takımı 89.95. Papilla grill tava 28 santim ölçüsünde fiyatı 225 lira. Videomuzun son ürününe geldik. Döküm ocaküstü tost makinesi 280 lira. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.